Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz efendim kanalıma. Bugün sizler için güzel bir kahve falı bakmak istiyorum. beş on iki Temmuz haftasına niyet aldım arkadaşlar. Falıma geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Aynı zamanda videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve falıma başlıyorum. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şöyle fincanımızı açalım ve başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, özellikle mali konularda e, önlem almak istiyorsunuz. Bakın, borçlar, gider, gelir dengesi, hesaplamalar çok fazla yapacaksınız bu dönem. E, ve bazı önlemler almak istiyorsunuz sevgili dostlarım. Alacaksınız da inşallah. Para akışıyla ilgili e, bir e, bolluk bereket enerjisi zaten var. E, ve bu durum içerisinde gelir gider dengesini sağlamak adına güzel şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Beşli bir zaman, beş gün içerisinde alacağınız güzel bir haberle de sevineceksiniz sevgili dostlarım. İkili ilişkilerde bazı problemler var arkadaşlar. İkili ilişkilerde sıkıntılar var. Eşinizle veya partnerinizle sıkıntılar yaşıyorsunuz. Fikir birliği olmuyor. Bir türlü bir ortak noktada buluşulmuyor sevgili dostlarım. Konu ne olursa olsun bakın. E, maddi konular, e, ailelerle ilgili konular veya ne olursa olsun bir fikir birliği sağlanamıyor. E, bir türlü karşınızdaki insana kendinizi dinletemiyorsunuz. Hani böyle karşınızda çok zorlayıcı bir etki var. Burnunun dikine giden bir insan var. Bir türlü anlamak istemeyen bir insan var arkadaşlar. Ve geriliyorsunuz. Bakın normalde çok sabırlıdır Başak Burcu. Çok sabırlıdır. Ama geriliyorsunuz, gergin hissediyorsunuz. Ve gerginliğiniz gitgide artıyor. Ee, kararlar alacaksınız arkadaşlar. Keskin kararlar alacaksınız. Her şeye rağmen devam mı etmeliyim yoksa artık bitirmeli miyim? Bakın çok önemli kararlar alacaksınız Temmuz ayı içerisinde. Hayırlısı olsun diyorum sevgili dostlarım. Bazı şeylerden şüphelenebilirsiniz. E, şüphelendiğiniz konularla ilgili bakın artık zihninizi temizlemek istiyorsunuz. Bütün zorlayıcı etkilere rağmen artık şüphelendiğiniz konularla ilgili bile onların bile üzerinde durmayacaksınız. Zihninizi tamamen temizlemek istiyorsunuz. Şüphelenmeyeceksiniz arkadaşlar. Onu da rafa kaldıracaksınız. Ondan da vazgeçeceksiniz. Kendinize odaklanacaksınız diyorum. Kendinize çok çok odaklanacaksınız. Çok da iyi yapacaksınız.
Sevgili Başak Burcu'm, temiz bir kağıt da var. Bakın elinize geçen sizi mutlu edeceksin veya sevdiklerinizin eline geçecek temiz bir kağıtla da sevineceksiniz, güleceksiniz inşallah. Evet. Çalışan arkadaşlarımla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Yeni bir fırsat yakalayabilirsiniz ya da işle ilgili yeni bir gelişme, bir yenilik enerjisi var. Güzel olacak, hayırlı olacak sizin için. Bu enerji bir yol değişimi gibi, bakın yön değiştirmek gibi ama güzel. Son derece güzel, açık ve aydınlık olarak görüyorum arkadaşlar. Üzerinizde gözler var, nazar topluyorsunuz, çok nazar çekiyorsunuz arkadaşlar. Sanki iyi giden bir şeyi anlatsanız anında bozuluyormuş gibi oluyor. O yüzden biraz daha saklıyorsunuz, artık biraz daha gizliyorsunuz ama zaman zaman da hani kendinizi tutamayıp söylüyorsanız nazarı gözü üzerinize çekiyorsunuz sevgili dostlarım. Güzel giden şeylerle ilgili sessiz kalmakta fayda var diyorum. Evet, şöyle bir bakalım, devam edelim. Arkadaşlar bundan sonrası için gerçekten Başak Burçları için güzel bir döneme giriliyor. Ve siz istemeseniz de iyi şeyler olacak hayatınızda. Tabii ki insan iyi şeyler olsun istemez mi? Hani söylemek istediğim şu, kaderinizde var Allah'ın izniyle arkadaşlar. Güzel şeyler olacak. Sabırla bekleyen Başak inşallah sabrının ve çalışmalarının karşılığını alacak. Verdiği emeklerin karşılığını alacak sevgili dostlarım. İsteklerinizin gerçekleşeceğini görüyorum. Bakın ummadığınız yerlerden ummadığınız destekler alabilirsiniz. Veya böyle hiç ummadığınız şekilde güzel olaylar yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet. Daha hareketleneceksiniz bakın. Yaşamda daha da hareketleneceksiniz arkadaşlar. Güzel, gayet güzel. Bu hareketlilik size bolluk ve bereket getirecek. Güzel yansıyacak hayatınıza. Ve siz güçlendikçe bir yıldız gibi parlayacaksınız. Etrafınızda sizi eleştiren insanları da hani bir yerde e, mecazen söylüyorum ama haddini bildireceksiniz. Çünkü sizin yükselişiniz en çok da sizi size böyle düşmanlık eden insanların canını yakacak arkadaşlar. Ama siz yükseleceksiniz. Evet sevgili dostlarım. Bakın sosyal çevreniz genişliyor. Ee, yeni arkadaşlıklar edineceksiniz. Ee, yeni işlerle de aynı zamanda bu arkadaşlıklar başlayabilir. Yeni bir aşk da kapıda diyorum. Yalnız olan Başak Burcu arkadaşlarım, bakın Temmuz ayı, Temmuz ayı içerisinde e, en çok Temmuz sonu hayatınıza yeni bir insan da girebilir. Ee, sevgili dostlarım, genel olarak güzel şeyler olacağını söyleyebilirim. Artık Başak Burcu zaten güzel şeyleri hak etmiyor mu arkadaşlar? Bence çok ama çok hak ediyor. Ee, bakın eliniz kolunuz uzuyor arkadaşlar. Artık bazı şeyler değişiyor sizin hayatınızda. Yükselişiniz durdurulamaz diyorum inşallah Allah'ın izniyle.
Gayet güzel görüyorum. Evet, bir yüzük görüyorum arkadaşlar. Bir yüzükle ilgili konuşmalar olacak. Sanki böyle birileri bir engel olmaya çalışıyor gibi, arada üçüncü şahıslar sıkıntı çıkarmaya çalışıyor gibi ama her şeye rağmen diyor, her şeye rağmen güzel bir gidişat olacak. Şöyle kısa bir ayrılık, kısa bir e, küslük olabilir fakat e, bağda bir kopma yok. Bu yüzükle ilgili olay inşallah tamamlanacak diyorum sevgili arkadaşlarım. E, bir hastayla ilgili sanki böyle dua ediyorsunuz ya da kötü bir durumda olan bir yakınınızda olabilir. Çok dua ediyorsunuz arkadaşlar. İnşallah o kişi için de iyi şeyler olacak, güzel şeyler olacak diyorum. İsminde, soy isminde T, E harfleri olan bir kişi koşarak geliyor. Size söyleyecekleri var. Evet, şöyle bakalım. Biraz rüyalar yoğun bu aralar. Arkadaşlar, rüyalarınızın etkisinde çok kalıyorsunuz. Aslında rüyalarınız sizin yükselişinizi haber veriyor bakın. Mesaj aslında bu yönde. Buna da dikkat edin. Bir yoğunluk var rüyalarda özellikle. İsminde, soy isminde M, Manisa'nın M'si olan bir kişi. Arkadaşlar, ahınızı almışsa bilin ki hayatı alt üst olmuş şu anda. Birileri sizin ahınızı ondan çıkarıyor arkadaşlar. Sizin bilmediğiniz, görmediğiniz bir yerde birileri sizin ahınızı ondan çıkarıyor. Bakın, başka bir yerde hızlıca koşarak bir konuşma yapmaya gidiyorsunuz ve mutlu bir şekilde dönüyorsunuz. Bir kavuşma, bir buluşma olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Hane içerisinde yaşanan sıkıntılar, sizden kaynaklı olmayan hane içerisindeki kişilerden kaynaklı olan sıkıntılara artık tahammülünüz kalmamış. Arkadaşlar, açık açık konuşulacak bazı şeyler ve neyse o olacak. Boynunuzu büküyorsunuz zaman zaman, bakın en çok boynunuzu büktüren şey sevdikleriniz ve sevdiğiniz insanlar sizin boynunuzu büküyor. Ama artık ona da bir dur diyeceksiniz. Bakın, eğitimle, eğitim almakla ilgili adımlar atabilirsiniz. Kendinizi geliştirmekle ilgili adım atabilirsiniz. Bu anlamda da yükselişiniz olacak. Kendinizi geliştireceksiniz. Çok iyi şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle sizi kontrol altına almak isteyen bir insan var. Bakın, sıkıntı duyuyorsunuz bu konuyla alakalı. İsteyim, istemiyorsunuz. Hiç kimse istemez tabii ki bir başkasının kontrolünde olmayı. Bu anlamda önlemler alacaksınız arkadaşlar. Aydınlık ve temiz bir anahtara doğru ilerliyorsunuz. Biraz zaman var ama bir ev, İnşallah ev ya da araba olabilir diyorum. Evet sevgili dostlarım, falımı sonlandırıyorum. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda iletişime geçebilirsiniz benimle. Evet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.